Herkese merhaba. Bugünkü videoda yanımda eşim Nyousha var.
Merhabalar.
Nyousha burada bir general contractor. Kendine ait renovasyon firması olan Unique Home Improvement'ın kurucusu ve yöneticisi. Bugün Nyousha ile birlikte Toronto'da ev alırken renovasyon ve tadilat bakımından göz önünde bulundurulması gereken, bütçe ayrılması gerektiğini düşündüğümüz bazı faktörler hakkında konuşacağız. Öncelikle Neusha'yı tanıyalım. Nyousha, bize biraz kendinden bahseder misin?
Yaklaşık 10 yıldır bu sektörün içindeyim. Renovasyon alanında eğitimimi tamamladıktan sonra yüksek bütçeli, daha çok mimarların çizdiği büyük projelerde proje yönetiminde çalıştım. Şu anda da kendi firmamız olan Unique Home Improvement çatısı altında diğer firmalara proje yönetimi desteği veriyoruz. Aynı zamanda da kendi ekibimizle kendi aldığımız projeleri yönetmekle meşgulüz.
Nyousha aslında bir emlak danışmanı olarak benim en büyük desteklerimden, benimle birlikte çalışan müşterilerimin de en büyük avantajlarından birisi. Çünkü ev almak isteyen müşterilerim için karar aşamalarında Nyousha da geliyor, eve bakıyor, olabilecek potansiyel problemlerden bahsedip akıllarında olan olası renovasyonlar hakkında fikir ve fiyat bilgisi desteği sağlıyor. Hem de evini satmak isteyen müşterilerim için evlerini satışa hazırlamadan önce yapabilecekleri ve dolayısıyla da evlerinin değerini artırabilecekleri renovasyonlar hakkında hem fikir hem de fiyat alanında bilgi veriyor. Müstakil bir ev almaya karar verdik. Ev demek masraf demek. Biz bunu zaten bize gelip ev mi yoksa kondo mu almam gerekiyor diyen bütün müşterilerimize söylüyoruz. İki seçenek var. Ya bir kondo alıp aidat ödeyeceksiniz ya da aidat ödemek istemiyorsanız müstakil bir ev alacaksınız. Müstakil ev aldığınız zaman tabii ki arazi sizin oluyor. Yapabileceğiniz şeyler daha az sınırlı. Fakat evin her zaman ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
O yüzden her zaman bütçe ayırıp aylık bir kenara koymanızı öneririz. Çünkü sonuçta eğer bir problem çıkarsa o anda halledilmesi gerekiyor.
Müstakil evlerin satışı sırasında bazen satıcı tarafından bir inspection report sunuluyor. Inspection report dediğimiz şey evin muayene raporu. Bu da bir bilirkişi tarafından yapılıyor. Bilirkişi evi geziyor. Evin bazı bölgeleri hakkında gerek elektriği, gerek çatısı, gerek içinin durumu hakkında bilgi sunuyor ve bu lisanslı birinin hazırladığı bir rapor. Ama bu hiçbir şekilde bir garanti değil, öyle değil mi?
Evet, garanti değil. Çünkü bu her zaman o bilir kişinin görebildiği kadarıyla yazılmış bir rapor oluyor. Yani bu bilir kişi eğer bir duvar açık değilse duvarın arkasındaki bir kolonun kesildiğini göremez.
Ya da mesela kış aylarında çatının durumunu çok karlı olduğu için çatıya çıkarıp bakamıyorlar. Raporu da bunu zaten yazıyorlar.
Aynen öyle. Ya da diyelim ki bu rapor eğer yazın yapıldıysa ve bir bodrum katı tamamen yaşam alanına çevrildiyse sizin duvar arkasına bakıp gerçekten bu bodrum katı su alıyor mu almıyor mu bunu anlamanız çok zor oluyor. O yüzden Bu raporların hepsi o anda, o ortamda görebildikleri kadar yazılmış bir rapor. O yüzden hiçbir garantisi olmaz.
Bu inspection report için, yani bu bilirkişi raporu ya evle birlikte dediğim gibi satıcı tarafından önceden parası veriliyor, rapor hazırlanıyor ve evin satışıyla birlikte sunuluyor ya da bazen böyle bir rapor olmuyor. Bunu da böyle durumlarda alıcı olarak şart olarak teklifinizde koyabiliyorsunuz. Bu raporlar genellikle çok uzun ve detaylı oluyor ve inşaat alanındaki terminolojiler kullanılarak yazılmış raporlar oluyor. Dolayısıyla ben her zaman bu alanda profesyonel biriyle bu raporları detaylı bir şekilde incelemenizi öneriyorum. Tabii ki genel olarak bir müstakil eve baktığımızda dikkat edilmesi gereken çok çok fazla şey var. Ama biz bugün Nyousha sizin bir alıcı olarak dikkat etmenizi önerdiğimiz, en azından kısa vadede belirli bir bütçe ayırarak yola çıkmanızı önerdiğimiz 5 faktör hakkında konuşacağız. O zaman ilk olarak şu anda kış aylarından bahar aylarına geçtiğimiz bu dönemde biliyorsunuz kışın Toronto oldukça kar alıyor. Genel olarak çok yağış alan bir şehir zaten Toronto. Müstakil ev sahibi olan birçok kişiden ya da çevredeki ilanlardan gördüğümüz çok büyük bir problem basementların, yani bodrum katlarının su alması.
Normalde Kanada'da bodrum katları yaşam alanı değildi. Bodrum katları aslında yapılırdı ki insanlar fazla eşyalarını koysunlar. Bazen soğuk oda dediğimiz yerler vardı. Oralarda insanlar kışın etlerini, şunlarını bunlarını buzdolabı yerine oralarda saklarlardı.
Depo alanıydı yani.
Depo alanıydı. Bugünlerde hem emlak piyasasının çok hızlı büyümesi hem de göçmen sayısının gün geçtikçe artması nedeniyle insanlar bodrum katlarını bir gelir kapısı olarak görmeye başladılar. Yaşam alanlarına çevirmeye başladılar. Yani bilardo masası koyabiliyor, televizyon koyabiliyor, bir sinema odası olarak çevirebiliyor ya da tamamıyla egzersiz alanı oluyor.
Egzersiz alanı olarak kullanıyorlar. Ayrı bir girişi varsa bazen kiraya da verebiliyorlar.
Evet, aynen bir daire haline getirip kiraya veriyor. Sonuçta bu bir eve katılabilecek çok büyük bir alan ve bugünlerde bunu bu şekilde kullanıyoruz.
Evet.
Ama en önemli olan şey bu yaşam alanının temiz olması, sağlıklı olması. Bu yüzden de bu yaşam alanının su almaması gerekiyor. Bunu anlamak birkaç yolla olabilir. İlk girdiğinizde nem kokusu almamanız gerekiyor. Bu çok önemli. Eğer nem kokusu alıyorsanız ya o ev eskiden orada su almıştır ya da su almaya devam ediyordur. Bunu kışın tam ortasında ve yazın tam ortasında göremezsiniz. Çünkü su gerçekten akmaz. Ama onun dışında eğer bodrum katı tamamıyla yaşam alanına çevrildiyse o halde de bunu görmek çok zor oluyor. Benim size birkaç tavsiyem olacak.
Normalde yaşam alanına çevrilse bile çoğu zaman makine odası dediğimiz ısınmanın, sıcak su tankının olduğu bölge hala evin temelini görebiliyorsunuz.
Hı hı. Görebiliyoruz.
Şimdi evin temelini gördüğünüz zaman birkaç olaya dikkat etmeniz gerekiyor. Birincisi, eğer temel boyandıysa çoğu zaman su alıyorsa o boyalar yavaş yavaş kalkmaya başlıyor. Eğer temel boyanmadıysa zeminle temelin birleştiği yerde florescence dediğimiz bir olay oluşur. Normalde taşın içinde ya da herhangi bir beton, tuğla, bu tamamen temelin yapısıyla alakalı. Onun içinde kalsiyum olur. Ve su onun içinden geçerken bu kalsiyumları dışarı çıkartır ve evin zemininin ve temelinin birleştiği yerde pamuğa benzer beyaz oluşumlar görürsünüz. Bu florescence dediğimiz bu kalsiyumun taşın dışına çıkması.
Hı. Kireçlenmesi var.
Aynen öyle. Bu onun çok büyük bir işaretidir.
Hı.
Bunlara dikkat ederseniz, tabii dediğim gibi bu eğer yaşam alanına çevrilmediyse.
Evet.
Yaşam alanına çevrildiyse yapabileceğiniz şeylerden biri bu duvarlardaki alçıpanın yumuşak olup olmadığına bakabilirsiniz. Daha çok gene zeminin duvarla birleştiği yerde olur. Çünkü su her zaman aşağı doğru akar. Eğer yerde tahta varsa tahtalarda herhangi bir kalkma, herhangi bir bozukluk olduğuna bakabilirsiniz.
Hı hı.
Başka işaretler mold mildew dediğimiz küf aslında olan bu köşelerde olur. Ona dikkat edebilirsiniz. Yani bunlar inspektörün, yani bilirkişinin de yaptığı şeyler bunlar. Eğer bir yer gerçekten yaşam alanına çevrildiyse bunu anlamak çok zor. Tavsiyelerimiz bunlardır. Kanada'da çatıların çoğu eğimli olarak yapılır. Bu da alınan yağışın fazlalığından dolayı olan bir şeydir. En yoğun olarak kullanılan malzeme asfalt shingle dediğimiz asfalta benzer bir malzemeden yapılmıştır. Bunun fiyatı daha uygundur. Çok fazla olmasından dolayı işçiliği daha azdır. Ve bu 20 yılla 25-30 yıl arası gibi bir ömrü vardır. Yani bir evi aldığınızda 5-6 yaşında olan bir çatısı varsa ve asfalt shingle'sa bunun en az bir 10 yıl, 15 yıl daha ömrü olduğunu söyleyebilirsiniz.
Ömrü var. Evet. Evet.
Bunun da en kolay, en garanti şekilde onaylamanız, eğer o çatıyı değiştirmiş olan ev sahibi faturasını tuttuysa, ki çoğu zaman tutarlar çünkü bu çatıların garantisi vardır. Bu şekilde onaylarsınız. İkinci en çok görebileceğiniz çatı daha çok daha büyük evlerde, daha pahalı evlerde kullanılan tahtadan yapılmış, cedar dediğimiz bir tahta şeklinden yapılmış. Aslında cedar shingle diyoruz, diğerine benziyor ama rengi çok daha güzeldir. Ömrü 50-60 yıldır ama bunun ürünü Artı işçiliği çok daha pahalıdır. Yani 4-5 kat arasında bir fark ödersiniz. Onun dışında son yıllarda daha fazla gördüğümüz metalden yapılmış, alüminyumdan yapılmış çatı şekilleri, sistemleri gelmeye başladı. Bunların biraz problemi olabiliyor çünkü yağmur yağdığı zaman daha çok ses yapıyor ya da dolu yağdığı zaman. O yüzden çok fazla tercih edilmiyor artık. Ve daha en çok son yıllarda görmeye başladığımız plastik sistemler çıkmaya başladı. Bunlar hakkında çok bilgimiz yok daha. Çünkü çok daha yeni, 100 yıl civarında garantisi olduğunu söylüyorlar. Tabii ki bunun gene ürün ve işçiliği daha yüksek. Ama eğer bir evde gerçekten uzun kalacağınızı düşünüyorsanız bu da olabilecek, evet olabilecek, belki çok güzel bir yatırım da olabilir.
Yapılabilir. Evet. Yani genel olarak Toronto'daki evlere baktığımızda büyük bir çoğunlukla çatıların asfalt shingle olduğunu görüyoruz.
Aynen öyle.
Bunun da ömrü ortalama olarak 15 yıl civarı diyebiliriz.
15 ile 30 arasında, o yüzden 20 yıl ortalama diyebiliriz.
Eğer ki bir ev aldığınızda ev sahibinden bu bilgileri her zaman isteyebilirsiniz. Çatının ne zaman değiştiğini zaten size söyleyecektir eğer değiştirildiyse. O zaman da faturasını talep etmenizi öneriyoruz ki eğer ki garanti altındaysa olur da bir gün fırtına çıktı, bir problem oldu çatınızda. Bu defa çatıyı yapan kişiye gidip onunla ilgili bakım ve tadilatı yapmasını rica edebilirsiniz. Toronto çok fazla yağış alan bir şehir olduğu için tabii problemlerden konuşunca genelde problemler suyla alakalı oluyor. Başka bir suyla biraz daha ilintili bir problem olan pencereler hakkında konuşalım biraz da.
Evet, dediğimiz gibi evlerin çoğu eski. Eğer evde çok yeni güncelleme yoksa çoğu zaman eski kapı pencereyle karşılaşacaksınız. Bu tamamen yaşıyla alakalı. Eğer 20-30 yılı geçmiyorsa pencereler hala kullanılıyor. Eski zamanlarda daha çok tahta ve alüminyum kullanılıyordu. Ama tahtanın hava şartlarına çok uygun olmaması yüzünden 30 yıldan sonra çok ömürleri kalmıyor. Pencere büyük bir masraf ya da kapı. O yüzden gene onların yaşını sormanızı öneririz. Pencerelerin çevrelerinde herhangi bir mold mildew dediğimiz gene küf.
Köp.
Küfün olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Tabii ki bu yeni boyandıysa göremeyeceksiniz. Ama dediğim gibi alüminyum ya da tahta, eğer yeni tahta değilse eski tahta ya da alüminyum diyeyim. Bunlardan sakınmaya çalışın. Ama tabii ki bu piyasada bu biraz zor olabiliyor.
Ama eğer varsa da en azından bunun size potansiyel, ileride pencerelerinizi değiştirmeniz büyük bir ihtimalle gerekecektir. Bunun için de potansiyel olarak bir bütçe ayırmanızı öneriyoruz.
Pencerelerin ısınma konusundaki öneminden bahsettik. Peki gelelim evi gerçekten ısıtan ısınma ünitesine. Bununla ilgili nelere dikkat etmemiz gerekir?
Kanada'da en çok gördüğümüz 3 tip ısınma yöntemi var.
Yöntemi.
Hatta 4 tip olarak bunu ayırabiliriz. En çok göreceğimiz ısınma şekli forced air dediğimiz havayla ısıtma. Kapıların, camların yakınlarında küçük ızgaralardan gelen havayla ısıtma ve soğutma yapılıyor. Bunlar furnace dediğimiz gazla çalışan bir makinenin havayı ısıtıp evin içine dağıtmasıyla oluyor. Bu makinalara klima da eklenebiliyor. Yani siz o havayı yazın soğutma olarak, kışın ısıtma olarak kullanabiliyorsunuz. Bunun bakımı lazım. Eğer bunu yıllık bakım yaparsanız bu makinaların yaşı 20-25 yıla kadar uzayabiliyor. Bunun temizliği de önemlidir. Çünkü bu hep hava üflediği için bir filtresi var. Bu filtreyi çoğu zaman değiştirmeniz gerekiyor. Onun periyodu zaten makinelerin üzerine yazıyor. Çok büyük masrafı olan bir şey değil. Ama temiz tutulması çok önemlidir. Çünkü bu sağlıkla alakalı bir durum. Gene çünkü hep hava dolaşıp ve üfleniyor. İkinci en çok kullanılan ısınma şekli de radyatör dediğimiz Türkiye'de çok daha çok gördüğünüz kalorifer sistemi oluyor. Bodrum katında bir oda ayrılır bunlara. Bunların hepsi makineleri orada olur. Boilerların da %99'u gene gazla çalışırlar. Ve boiler'ın yaptığı şey bu sefer suyu ısıtıyor ve kaloriferlerin içinde dolaştırarak eve ısınma sağlıyor. Bu sistem daha temiz çünkü hava dolaştırmıyor evin içinde. Ama bu sistem biraz daha kuru bir sistem. O yüzden bunun yanına HRV dediğimiz nem arttıran cihazlar kullanılabiliyor. Çok daha temiz, çok daha pahalı bir sistem. Yani bir evi yeniden yapıyorsanız çoğu zaman eğer çok bütçeniz yoksa forced air kullanıyorsunuz.
Forced air kullanmak.
Üçüncü ve en az kullandığımız sistem de elektrik sistemi. Eskiden elektrik çok ucuzdu Kanada'da ve çoğu ev elektrikle ısınıyordu ama şimdiki günlerde yavaş yavaş gaza dönmeye başladı ve elektrikli ev çok görmezsiniz. Ama görüyorsanız o evin üstünde pazarlık payınız kesinlikle olacaktır. Çünkü bu sistem çoğu zaman komple değişecektir.
Evet.
Dördüncü dediğim, aslında sonradan eklediğim sistem de aslında bu boiler ve furnace, forced air dediğimiz bunların gazla değil elektrik ya da yağ ile çalışanları var. Bunlar çok azaldılar ama gene de karşılaşabilirsiniz. Karşılaşırsanız gene bu size bir pazarlık payı verecektir.
Yani genel olarak özetlemek gerekirse eğer ki bir evi almak istedik, öncelikle ısınma ünitesinin yaşını sorarak başlayabiliriz. Ne zaman değişmesi hakkında bir bilgi edinmek adına ve en azından kısa vadede önümüze çıkabilecek masraflar hakkında bilgi edinmek adına.
Evet ve her zaman bizim size önerimiz eğer tanıdığınız varsa bir profesyoneli yanında götürmeniz. Çünkü bu yeni sistemlerin de En ekonomik olanları var. En high efficient dediğimiz, hem çok daha fazla ısınma ya da soğutma aldığınız hem de çok daha az elektrik ya da gaz ya da ne ile çalışıyorsa onu kullanan makineler var. Bir profesyonelle gitmeniz her zaman sizin yararınıza olacaktır.
Evet. Bunun dışında da mutlaka zaten ev sahibinden ısınma ünitesinin yaşı hakkında bilgi alabilirsiniz. Bu size en azından olası bir değiştirme problemiyle alakalı bilgi verecektir.
Yani eğer makinelerin servisi yapılırsa ve eğer filtresi varsa filtreleri zamanında değiştirilirse bu makinelerin gerçekten ömrü uzun. Bu tamamen sizin eve ne kadar baktığınız ve bakacağınızla alakalı. Eğer bu üniteler bozulursa bunları kiralayabiliyorsunuz. Yani bazı firmalar size bunu satacağına aylık kira alıyor sizden ve tüm bakımı, onarımı, her şey onlara ait. Yani bunu iki yolla halledebilirsiniz.
Isınma sistemi hakkında da konuştuk. Geçelim elektriğe. Genel olarak özellikle emlak danışmanlarının söyledikleri ve müşterileri alıp götürdükleri yer elektrik panelinin önü. Elektrik panelinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Elektrikte kullanılan malzemeler değişiklik göstermeye başladı. Çok çok eski evlerde bakır yerine alüminyum teller kullanılıyordu. Bunu çok fazla görmüyoruz. Çünkü artık çoğu ev güncellendi. Alüminyum teller aslında güvenlik açısından güvensiz değil. Ama alacağınız herhangi bir yeni priz diyelim, lamba diyelim, ne alıyorsanız alüminyum wiring'e compatible olması lazım. Yani birbirine uygun olması lazım. Onun dışında kullanmamanız gerekiyor. O zaman güvenlik problemi yaratıyor. Ama pek çok gördüğümüz bir şey değil. Çünkü çoğu güncellendi. Bu güncellenmenin olduğu yıllarda başka bir sisteme dönüldü. Bu bakır ama bunun toprağı yok. Bunlar artık Kanada'da kullanılması yasak olan ve hatta eğer evde varsa çoğu zaman sigortaların sizi sigortalamadığı, hatta bunları değiştirip ondan sonra sigorta yapmak istediği bir durum oluyor. Çünkü bunlarda toprak olmadığı için ve yeni kullandığınız cihazların çoğunda toprak olduğu için bunun güvenlik problemi olduğunu, evin yanabilme olasılığının olduğunu söyledikleri knob and tube diye bir sistem.
Evet. Burada da kısa bir not geçmek istiyorum. Eğer ki evinizi mortgage'la alıyorsanız evin kapanış tarihinden, yani teslimat tarihinden önce eve sigorta yapma zorunluluğunuz var. Bu Nyosha'nın da bahsettiği gibi knob and tube wiring olan, yani eski elektrik sistemi olan evleri de birçok sigorta firması sigortalamayı kabul etmiyor. Fakat bazı firmalar var. Bunları eğer evi aldıktan sonra hemen Elektrik sistemini değiştirip yeni sisteme geçireceğinizi söylediğiniz zaman sigorta alabileceğiniz durumlar da var. Ama zaten genellikle evde böyle bir durum olduğu zaman satışı yapan kişi ve emlak danışmanı bu bilgiyi sizinle paylaşmak zorunda. Planlarınızda eğer ki böyle bir ev almayı düşünüyorsanız ona göre değiştirebilirsiniz. Evet. Bu tarz evleri zaten genelde alan kişiler ya evi yıkıp komple baştan yapacak kişiler oluyor. Bunlar için de zaten evin içerisinde masraf yaratacak bir şey olması problem yaratmıyor. Çünkü zaten evi yıktığında her şeyin değiştirdiği gibi elektrik sistemini de değiştirebiliyor.
Evet, bu zorunlu zaten.
Evet. Son olarak toparlamak gerekirse tabii ki bir ev alırken dikkat edilmesi, göz önünde bulundurulması gereken birçok şey var. Size kısa ya da uzun vadede masraf çıkartabilecek birçok şey de var. Dolayısıyla biz videonun da başında söylediğimiz gibi her zaman evin bir muayene raporu var ise bunu bir profesyonelle incelemenizi öneriyoruz. Yoksa da yine başında söylediğimiz gibi bunu bir şart olarak teklifinize ekleyebiliyorsunuz. Peki Nyousha, diyelim ki bir eve girdik, her şey yapılmış görünüyor, kozmetik olarak ev çok güzel, çok beğendik. Böyle bir evde dikkat etmemiz gereken neler olabilir?
Ev sahibine ya da karşı tarafın emlakçısına soracağınız ilk soru, bu evde sadece boya mı yapıldı yoksa burada gerçekten büyük bir renovasyon ya da güncelleme mi yapıldı? Evin içini yıkabilmeniz için bile izin almanız gerekiyor. Yani yasalar diyor ki bu evin içine herhangi bir iş yapmak için bizden izin alacaksın, ona göre bir plan vereceksin, o plana göre yapacaksın. Buna building permit diyoruz. Permit dediğimiz dörde ayrılıyor. Birisi building permit, HVAC permit, plumbing permit, electrical permit diye dörde ayrılıyor.
Yani yapacağımız işe göre hangi aşamayı yapıyorsak o işin inspektörü gelip bizim yaptığımız renovasyonun koda uygun olup olmadığını kontrol ediyor.
Aynen öyle. Örnek vermek gerekirse diyelim ki elektrik için değişim yapıyoruz. Ne oluyor? Tüm duvarlar açıkken siz tüm telleri geçiriyorsunuz. Elektrik bilirkişisi içeri giriyor. Bu tellerin doğru düzgün çekilip çekilmediğine, koda uygun olup olmadığına bakıyor. Sonra siz duvarları kapatıyorsunuz. Panele takıyorsunuz. Adam geliyor, gelen tellerin düzgün bağlanıp bağlanmadığına bakıyor. Yani bu prosesi en baştan en sona takip ediyorlar ve onlar onaylıyor. Yani size önerimiz, eğer bir ev güncellendiyse ev sahibine bunun izinlerini sormanız.
Yani mesela bir eve girdiğimizde her şey kozmetik olarak çok güzel gözükebiliyor. Ama ondan sonra ben mesela sisteme girip baktığımda bir görüyorum ki bu ev zaten sadece 3 ay önce alınmış. Alındığı zamanki resimlerine bakıyorum, ev çok eskiymiş. Yani bu evde aslında komple bir renovasyon yapılmış. Ama biz bu evi kimin yaptığını ve gerçekten de Nyosha'nın da bahsettiği gibi koda uygun olarak permitli yapıp yapmadığını kontrol etmek istiyoruz. Çünkü evin içinde yaşayan kişi mesela sadece Elinden iş gelen birisi de olabilir ve bunu hiçbir şekilde uygun yapmamış da, koda uygun olarak yapmamış da olabilir. Ama üstü çok güzel bir şekilde kapatıldığı için dışarıdan çok güzel gözüküyor olabilir.
Evet, yani dışarıdan güzel gözükecektir ama taşıyıcı bir duvar kaldırmışlardır. Şimdi evlerin çoğu tahtadan yapıldığı için bir taşıyıcıyı kaldırmak çok zor değil. O anda da çökmeyecektir ama yıllar içinde çökmeler başlayacaktır. Ev eğilecektir, düzelecektir. O yüzden eğer bir evde güncellenme varsa onlardan bilgi almanızı, onlardan permit istemenizi, eğer permitsiz yapıldıysa da artık kararınızı değiştirmenizi tavsiye ediyoruz.
Kararınızı değiştirmenizi tavsiye ederiz.
Ya da gene söylediğim gibi yapabiliyorsanız yanınıza bir profesyoneli alıp onunla inceleyin.
Onunla inceleyin.
Ne kadar kapatılmaya çalışılsa da bir profesyonel çoğu zaman neler yapıldığını görecektir.
Görecek. Mesela bir eve girildiğinde eğer ki ev eskiyse çoğu zaman alıcılar bir muayene raporu istiyor. Ama mesela yeni yapılmış, her şeyin güncellenmiş gözüktüğü bir eve girdiğinde zaten yeni muayene raporuna gerek de yok diyebiliyorlar. Ama bu sizi yanıltmasın. Nyoushan'ın da bahsettiği gibi eğer ki yapılan işler işi bilmeyen birisi tarafından permitsiz yapıldıysa bu size ileride daha büyük masraflara, daha büyük problemlere yol açabilir. Ev almak en masraflı olan alımlardan, en masraflı yatırımlardan bir tanesi. Dolayısıyla da yanınızda olan kişilerin işin ehli olup profesyonel kişiler olduğuna ve size alım sürecinde her çeşit yardımı sağlayacağına emin olmanızı öneriyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Konuştuğumuz konular hakkında eğer ayrıntılı bir şekilde bizimle görüşmek isterseniz her zaman bize ulaşabilirsiniz. Videonun da başında bahsettiğim gibi Nyousha ile birlikte çalışıyoruz. Renovasyon konusunda bana ve müşterilerime firması Unique Home Improvement olarak her türlü desteği sağlıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Teşekkürler.